İlk ve belki de en temel, en sinsi davranışla başlayalım. Patolojik yalan ve gerçekliği yeniden yazma. Psikolojide buna gaslighting diyoruz. Ama ben bu terimi kullanmaktan daha fazlasını yapmak istiyorum. Çünkü bu basit bir yalan söylemek değil. Bu ara sıra söylenen beyaz yalanlar gibi masum bir şey hiç değil. Bu sizin hafızanızı, sizin algınızı, sizin akıl sağlığınızı doğrudan hedef alan sistematik bir saldırıdır. Bu bir zihin savaşıdır ve siz bu savaşın ne zaman başladığını bile fark etmezsiniz. Neden bu kadar iğrenç bir davranış bu? Çünkü insanın en temel dayanağı gerçeklik algısıdır. Ben bunu yaşadım, bunu duydum, bunu hissettim diyebilme yetisidir. Gaslighting işte bu temeli dinamitler. Sizin kimliğinizin, varoluşunuzun temelini sarsar. Sizi kendi zihninizin, kendi anılarınızın düşmanı haline getirir. Öyle bir noktaya gelirsiniz ki kendi hafızanızdan şüphe etmeye başlarsınız. Acaba gerçekten öyle mi oldu? Belki de ben uyduruyorumdur dersiniz. İşte o an manipülatörün zafer anıdır. Çünkü artık sizi kontrol etmek için dışarıdan bir güce ihtiyacı yoktur. Kontrol mekanizmasını sizin beyninizin içine yerleştirmiştir. Sizin en mahrem alanınıza, yani gerçeklik algınıza tecavüz etmiştir. Şimdi size çok tanıdık gelecek bazı senaryolar çizeceğim. Düşünün ki bir tartışma yaşıyorsunuz. Partneriniz size çok kırıcı bir söz söylüyor. Mesela sen zaten hiçbir şeyi beceremezsin diyor. O an canınız yanıyor, kalbiniz kırılıyor. Birkaç saat sonra ya da ertesi gün bu konuyu konuşmak istiyorsunuz. Dün bana söylediğin o söz beni çok üzdü diyorsunuz. Ve aldığınız cevap ne oluyor? Sakin, kendinden emin ve hatta biraz da size acıyan bir tavırla ben asla böyle bir şey söylemedim diyor. Siz şok oluyorsunuz. Nasıl söylemedin? Kulağımla duydum diye ısrar ediyorsunuz. Cevap daha da keskinleşiyor. Sen uyduruyorsun, hayal gücün çok geniş ya da belki de duymak istediğin şeyi duydun. Ben senin ne kadar sevdiğimi söylerken sen yine negatif bir şey çıkarmaya çalışıyorsun. Bakın, burada olan şey sadece bir inkar değil. Burada üç aşamalı bir saldırı var. Birincisi olayı inkar etmek. İkincisi suçu size atmak. Sen uyduruyorsun. Üçüncüsü ve en tehlikelisi sizin akıl sağlığınızı sorgulatmak. Hayal gücün geniş, aşırı hassassın. Bu defalarca tekrarlandığında beyninizde ne olur biliyor musunuz? Kendi hafızanıza olan güveniniz erimeye başlar. Artık elinizde somut bir kanıt olmadan hiçbir tartışmaya giremez hale gelirsiniz. Başka bir örnek. İş yerindesiniz. Bir proje üzerinde çalışıyorsunuz ve harika bir fikir buluyorsunuz. Fikrinizi yöneticinize sunuyorsunuz. Yöneticiniz fikri beğeniyor.
Bir hafta sonra büyük toplantıda yönetici sizin fikrinizi sanki kendi fikriymiş gibi tek bir kelime bile sizden bahsetmeden anlatıyor. Herkes onu alkışlıyor. Toplantıdan sonra yanına gidip bu benim fikrimdi, en azından bir teşekkür beklerdim dediğinizde size ne diyor? Ne diyorsun sen? Bu fikir benim aklıma zaten gelmişti. Sen sadece birkaç detay ekledin. Ayrıca bu kadar küçük şeylere takılman ne kadar profesyonellikten uzak. Biz bir ekibiz. Benim fikrim senin fikrin diye bir şey mi var? Yine olay yaratıyorsun. İşte bu. Sadece emeğinizi çalmakla kalmıyor. Aynı zamanda sizi nankör, bencil ve olay çıkaran biri olarak resmediyor. Bir süre sonra artık fikirlerinizi paylaşmaktan korkar hale gelirsiniz. Çünkü bilirsiniz ki ya çalınacak ya da değersizleştirilecek ve sonunda yine siz suçlu çıkacaksınız. Bu mekanizmanın arkasındaki psikoloji nedir peki? Neden bunu yaparlar? Çünkü narsistik bir bireyin en büyük korkusu kusurlu veya hatalı görünmektir. Onların zihnindeki o mükemmel imajın sarsılması onlar için bir ölüm gibidir. Bu yüzden gerçekliği kendi lehlerine bükmek, yeniden yazmak zorundadırlar. Eğer size hakaret ettiklerini kabul ederlerse, kötü biri olduklarını kabul etmek zorunda kalırlar. Eğer sizin fikrinizi çaldıklarını kabul ederlerse, yetersiz olduklarını kabul etmek zorunda kalırlar. Bu onlar için katlanılmaz bir durumdur. Bu yüzden en kolay yol gerçekliği inkar etmek ve topu size atmaktır. Sorun bende değil, sorun senin algında. Bu onların temel savunma mekanizmasıdır ve bu zamanla sizin en büyük hapishaneniz olur. Kendi zihninizin içinde bir mahkuma dönüşürsünüz. Şimdi gelelim ikinci, belki de en insanlık dışı davranışa. Empati yoksunluğunun o vahşi, o acımasız yüzü. Hatta daha ileri gideceğim. Sizin acınızdan gizli bir zevk alma hali. Çoğumuz bir narsistin empati kuramadığını düşünürüz. Bu kısmen doğru ama tam olarak değil. Psikologlar iki tür empatiden bahseder. Bilişsel empati ve duygusal empati. Bilişsel empati, bir başkasının ne hissettiğini zihinsel olarak anlama yetisidir. Duygusal empati ise o duyguyu kendi içinde de hissedebilme, onun acısını paylaşabilme yetisidir. Narsistlerin birçoğunda bilişsel empati oldukça gelişmiştir. Yani sizin ne zaman üzgün, ne zaman kırgın, ne zaman korkmuş olduğunuzu çok iyi anlarlar. Onlar birer duygu okuma uzmanıdır. Ama eksik olan, hatta hiç olmayan şey duygusal empatidir. Sizin acınızı anlarlar ama hissetmezler. Ve işin en korkunç kısmı da burada başlıyor. Sizin acınız, sizin üzüntünüz onlar için bir güç kaynağına dönüşür. Sizin gözyaşlarınız onların egosunu besleyen bir yakıt haline gelir.
Neden bu kadar iğrenç? Çünkü insan olmanın en temel bağı, en kutsal sözleşmesi merhamettir, şefkattir. Birinin acı çektiğini gördüğümüzde içimizde bir şeylerin sızlamasıdır. Onlara yardım etme, acılarını dindirme isteğidir. Bu davranış ise bu sözleşmenin tam tersidir. Birinin acı çekmesini izleyip bundan kendini üstün, güçlü ve kontrol sahibi hissetmek için bir fırsat olarak görmek insanlık dışı bir eylemdir. Bu ruhsal bir vampirliktir. Bir senaryo düşünün. Hayatınızın en zor günlerinden birini yaşıyorsunuz. Belki işinizi kaybettiniz, belki çok sevdiğiniz birini. Perişan haldesiniz, ağlıyorsunuz. Destek beklediğiniz, omzunda ağlamayı umduğunuz o kişi size yaklaşıyor. Ama sizi teselli etmek yerine ne diyor? Ben sana söylemiştim. O işe girerken bunun böyle olacağını biliyordum. Beni hiç dinlemiyorsun ki. Ya da daha kötüsü, yine mi ağlıyorsun? Ne kadar zayıfsın. Hayat bu kadar basit değil. Toparlanman lazım. Gördünüz mü? Sizin en savunmasız anınızda size şefkat göstermek yerine sizi eleştiriyor, yargılıyor ve hatta aşağılıyor. Neden? Çünkü sizin düşüşünüz onun yükselişi gibi hissettiriyor. Sizin zayıflığınız onun ne kadar güçlü ve haklı olduğunu kanıtlıyor. O an sizin acınızla ilgilenmiyor. O an kendi egosunu parlatmakla meşgul. Başka bir örnek. En büyük korkunuzdan, en derin güvensizliğinizden ona bahsettiniz. Diyelim ki toplum içinde konuşmaktan, reddedilmekten çok korkuyorsunuz. Bunu en mahrem anınızda ona güvendiğiniz için paylaştınız. Birkaç hafta sonra bir arkadaş ortamında, kalabalığın içinde bir tartışma çıkıyor ve o ne yapıyor? Sizin ona emanet ettiğiniz o sırrı, o en derin yarayı alıyor ve bir silah gibi size doğrultuyor. Herkesin içinde sen zaten hep böylesin, İki kelimeyi bir araya getirip kendini savunamazsın, o yüzden sus bence, diyor. O an hissettiğiniz şeyi düşünün. Sadece utanç değil, sadece öfke değil. Bu bir ihanettir. En güvendiğiniz insanın en zayıf noktanızı bildiğini ve bunu size karşı kullanmaktan bir an bile çekinmediğini görmek, ruhunuzda derin bir yara açar. Ve bazen bunu yaparken gözlerinin içinde o belli belirsiz parıltıyı, o zafer kazanmış komutan edasını görürsünüz. İşte o an acıdan zevk aldığınızı anladığınız andır. Sizin çaresizliğiniz onların gücüdür. Sizin küçük düşmeniz onların zaferidir. Bu davranışın kökeninde ne var? Derin bir kıskançlık ve haset. Narsistler, başkalarının sahip olduğu samimi duygulara, mutluluğa, başarıya içten içe haset duyarlar. Çünkü kendileri bu duyguları sahici bir şekilde yaşayamazlar. Her şey onlar için bir performanstır. Bu yüzden sizin sahici bir acı yaşamanız bile onların sahip olamadığı bir derinliğe sahip olduğunuzu gösterir. Ve bunu yok etmek, aşağılamak isterler. Sizin acınızı küçümseyerek aslında kendi içlerindeki o devasa boşluğu, o duygusal çoraklığı örtmeye çalışırlar. Bu yüzden sizin gözyaşlarınız onları rahatsız eder. Çünkü bu onlara kendi eksikliklerini hatırlatır.
Ve bu rahatsızlıktan kurtulmanın en kolay yolu o gözyaşlarının kaynağını, yani sizi suçlamak ve değersizleştirmektir. Ve şimdi üçüncü maddeye geliyoruz. Belki de hepsinin temelini oluşturan o buz gibi gerçeğe, İnsanları nesne olarak görme. Psikolojideki adıyla sizin bir narsisistik arzu kaynağı olmanız. Bu ne demek? Bu şu demek. Narsistin gözünde siz duyguları, hayalleri, ihtiyaçları olan bağımsız bir birey değilsiniz. Siz bir fonksiyonsunuz, bir araçsınız. Tıpkı bir arabanın sizi bir yerden bir yere götürmesi, bir telefonun iletişim kurmanızı sağlaması gibi, sizin de onun için bir göreviniz var. Bu görev ne olabilir? Ona hayranlık duymak, egosunu okşamak olabilir. Ona para veya sosyal statü sağlamak olabilir. Ev işlerini yapmak, çocuklara bakmak gibi bir hizmet sağlamak olabilir. Ya da sadece dışarıya karşı mükemmel bir aile imajı çizecek bir vitrin mankeni olmak olabilir. Siz bu fonksiyonu yerine getirdiğiniz sürece değerlisiniz. Ama ne zaman ki bu aracın bir arızası çıkar, yani ne zaman ki kendi ihtiyaçlarınızı, kendi duygularınızı dile getirmeye başlarsınız, ne zaman ki ondan bir şey talep edersiniz, işte o zaman işler değişir. Çünkü bir tost makinesinden size çorba yapmasını bekleyemezsiniz, değil mi? O sadece ekmek kızartmak için vardır. İşte siz de onun gözünde böylesiniz. Kendi fonksiyonunuzun dışına çıktığınız an işe yaramaz hale gelirsiniz. Ve işe yaramayan bir nesneye ne yapılır? Ya tamir edilmeye çalışılır, manipülasyonla sizi tekrar eski ayarlarınıza döndürmeye çalışır ya da bir kenara atılır ve yenisi bulunur. Bu neden bu kadar iğrenç? Çünkü bu varoluşsal bir aşağılamadır. Sizin tüm ruhunuzu, tüm kişiliğinizi, sevginizi, emeğinizi, hayallerinizi, varlığınızın tamamını tek bir amaca indirger. Ona hizmet etmeye. Bu sizin insanlığınızın inkarıdır. Sizi bir nesneye, bir metaya dönüştürür. Bunun en bariz örneği şudur. Size sadece başkalarının yanında, vitrinde iyi davranır. Arkadaşlarınızın, ailenizin yanında size dünyanın en harika eşi, en düşünceli partneri gibi davranır. Size iltifatlar eder, elinizi tutar, sizi ne kadar sevdiğini söyler. Herkes size ne kadar şanslısın der. Ama kapı kapanıp eve geldiğinizde o maske düşer. O sevgi dolu insan gider, yerine buz gibi eleştirel, mesafeli biri gelir. Sizinle göz teması bile kurmaz, sorduğunuz soruları duymazdan gelir, sizi yok sayar. Neden? Çünkü vitrindeki görev bitmiştir, seyirci gitmiştir. Artık performans sergilemesine gerek yoktur. Siz o an onun için sadece odadaki bir mobilya gibisinizdir. Bu insanı o kadar değersiz, o kadar görünmez hissettirir ki.
Başka bir senaryo, ihtiyaçları olduğunda aniden sizin en yakın dostunuz, en büyük sırdaşınız olurlar. Diyelim ki paraya sıkıştı. Sizi arar, saatlerce ne kadar harika bir insan olduğunu, ondan başka kimseniz olmadığını anlatır. Sizi pohpohlar, göklere çıkarır. Siz de iyi niyetinizle ona yardım edersiniz. Parayı verdikten sonra ne olur? Bir anda ortadan kaybolur. Telefonlarınıza çıkmaz, mesajlarınıza dönmez. Ta ki bir sonraki ihtiyacına kadar. Siz orada kullanıldığınızı anlarsınız ama o kadar ustaca yapmıştır ki kendinizi sorgularsınız. Belki de gerçekten işi vardı. Ben mi abartıyorum? Hayır, abartmıyorsunuz. Siz onun için bir A T M makinesiydiniz. Para çekildi, işlem bitti. Bunun arkasındaki mekanizma nedir? Narsistin içinde dev bir boşluk vardır. Kendilik değeri yoktur. Kendi iç kaynaklarından beslenemez. Var olduğunu hissetmek için sürekli dışarıdan bir onaya, bir arıza, bir yakıta ihtiyaç duyar. Buna narsisistik arz diyoruz. Bu arz, hayranlık, ilgi, para, korku, hatta nefret bile olabilir. Yeter ki birilerinden bir tepki alsın. Siz işte bu arzı sağlayan kaynaklardan birisiniz. Piliniz bittiğinde ya da şarj etmeyi reddettiğinizde sizi bir kenara atıp prize takılı başka bir kaynak bulur. Bu kadar basit ve bu kadar acımasızdır. Sizinle kurduğu ilişki sevgiye değil ihtiyaca dayalıdır. Bu bir bağ değil, bir sömürüdür. Ve geldik dördüncü ve son çekirdek davranışa. Belki de en kafa karıştırıcı olanına. Yansıtma, yani projeksiyon. En basit tanımıyla kendi kabul edilemez karanlık özelliklerini, duygularını ve davranışlarını alıp sanki size aitmiş gibi sizin üzerinize atmaktır. Yani sizi aslında kendilerinin olduğu şeyle suçlarlar. Neden bu kadar iğrenç? Çünkü bu sadece bir suçlama değildir. Bu bir ruhsal çöplük eylemidir. Kendi içlerindeki pisliği, kendi utançlarını, kendi günahlarını sizin üzerinize boşaltarak kendilerini temiz, masum ve kurban hissederler. Sizi kendi günahlarının taşıyıcısı, kendi karanlıklarının aynası yaparlar. Bu sizin kimliğinize yapılmış en haksız saldırılardan biridir. En klasik örnekle başlayalım. Aldatma. Sürekli patolojik bir şekilde sizi aldatmakla, başkalarına bakmakla, flört etmekle suçlayan bir partner düşünün. Telefonunuzu karıştırır, nereye gittiğinizi sorgular, arkadaşlarınızdan bile kıskanır. Sizi o kadar çok bunaltır ki bir süre sonra acaba ben yanlış bir şey mi yapıyorum diye düşünmeye başlarsınız. Kendinizi sürekli savunmak zorunda kalırsınız. Oysa büyük bir ihtimalle bütün bu suçlamaların arkasında yatan gerçek kendisinin sadakatsiz olmasıdır. Kendi içindeki o aldatan parçayı kabul edemediği için o parçayı size yansıtır. Sizi suçlayarak hem kendi vicdanını rahatlatır, bak o da aynı hatta benden beter der, hem de dikkati kendi üzerinden uzaklaştırır. Siz onun yalanlarını araştırmak yerine kendi masumiyetinizi kanıtlamaya çalışmakla meşgul olursunuz. Mükemmel bir saptırma taktiğidir.
Başka bir örnek ebeveyn çocuk ilişkisinden. Kendi hayallerini gerçekleştirememiş, kendi hayatından memnun olmayan bir ebeveyn düşünün. İçten içe bencil, sadece kendi ihtiyaçlarını düşünen biri. Ama bu bencil etiketini kendine asla yakıştıramaz. Bunun yerine ne yapar? Çocuğunu sürekli bencillikle suçlar. Sen ne kadar bencil bir çocuksun, sadece kendini düşünüyorsun, benim için hiçbir şey yapmıyorsun, der. Oysa çocuk belki de tüm hayatı boyunca o ebeveyni memnun etmek için kendi isteklerinden vazgeçmiştir. Ama ebeveyn kendi bencilliğini çocuğun üzerinde görerek kendini aklamaya çalışır. Çocuk yıllarca bu haksız suçlamanın ağırlığı altında ezilir ve gerçekten bencil olduğuna inanmaya başlayabilir. Bu yansıtma mekanizması neden bu kadar güçlü? Çünkü genellikle bir doğruluk payı varmış gibi görünen bir zemine oturtulur. Mesela, sen çok öfkeli birisin, der. Belki siz öfkeli biri değilsinizdir ama onun bitmek bilmeyen manipülasyonları yüzünden artık sabrınız taşmış ve bir kez olsun sesinizi yükseltmişsinizdir. İşte o anı yakalar ve bunu sizin tüm kişiliğinizmiş gibi geneller. Gördün mü, ben dememiş miydim? Asıl sorunlu olan sensin, der. Sizin haklı tepkinizi sizin karakter bozukluğunuzun bir kanıtı olarak kullanır. Ve siz o anki tepkiniz yüzünden onun tüm iddiasını doğru kabul etme tuzağına düşersiniz.
Bu dört davranış, gaslighting, empati yoksunluğu, nesneleştirme ve yansıtma bir araya geldiğinde ortaya ruhu yavaş yavaş eriten zehirli bir kokteyl çıkar. Ve bu zehrin sizin ruhunuzda ve hatta bedeninizde yarattığı etkiler asla hafife alınacak şeyler değildir. Bu zehirli kokteylin ilk ve en yaygın sonucu kendinden şüphe ve sisli beyin dediğimiz durumdur. Brain fog. Bu, zihninizin sürekli bir sis bulutuyla kaplı olması gibidir. Basit kararları bile alamaz hale gelirsiniz. Markete gidip ne alacağınıza karar verememek, bir e-postaya ne yazacağınızı bilememek, sürekli bir şeyleri unutmak. Neden? Çünkü zihniniz o kadar uzun süre acaba ben mi hatalıyım, olay gerçekten böyle mi oldu, acaba abartıyor muyum gibi sorularla meşgul olmuştur ki işlemci kapasitesi tamamen dolmuştur. Beyniniz sürekli olarak iki farklı gerçeklik arasında gidip gelmekten yorulmuştur. Sizin yaşadığınız gerçeklik ve onun size dayattığı gerçeklik. Bu zihinsel jimnastik sizi bitap düşürür ve en basit zihinsel fonksiyonlarınızı bile yerine getiremez hale getirir. İkinci etki belki de en trajik olanıdır. Kimlik kaybı. Bir narsistle uzun süre ilişki içindeyseniz bir gün aynaya bakıp ben kimim diye sorarken bulabilirsiniz kendinizi. Çünkü onu memnun etmek, onun öfke patlamalarından kaçınmak için yavaş yavaş kendinizden vazgeçmişsinizdir. Sevdiğiniz müzikleri dinlemeyi bırakmışsınızdır çünkü o beğenmiyordur. Görmek istediğiniz arkadaşlarınızla görüşmeyi kesmişsinizdir çünkü o her seferinde bir sorun çıkarıyordur.
Giymeyi sevdiğiniz kıyafetleri dolabın arkasına itmişsinizdir çünkü o sana yakışmıyor demiştir. Hobilerinizden, hayallerinizden, sizi siz yapan o küçük zevklerden teker teker vazgeçmişsinizdir. Onun sevdiği insan olmaya çalışırken kendi kimliğinizi kaybetmişsinizdir. Bir bukalemun gibi onun rengine bürünmüş ama kendi orijinal renginizi unutmuşsunuzdur. Ve geriye kalan derin bir boşluk hissidir. Üçüncü olarak kronik anksiyete ve bunun getirdiği fiziksel hastalıklar. Sürekli yumurta kabukları üzerinde yürümek diye bir tabir vardır. Bu narsisistik istismarın bedeninizdeki özetidir. Her an neyin bir krize yol açacağını bilememek, sürekli tetikte olmak, rahat bir nefes alamamak, bu durum vücudunuzun savaş ya da kaç modunu sürekli açık tutar. Stres hormonu olan kortizol seviyeniz tavan yapar ve bu kronik stres bağışıklık sisteminizi çökertir. Sonuç, nedeni bulunamayan mide ağrıları, gastrit, ülser, bitmek bilmeyen baş ağrıları, migren atakları, uykuya dalamama ya da sürekli yorgun uyanma, egzama, sedef gibi cilt sorunları, hatta fibromiyalji ve otoimmün hastalıklar. Bedeniniz, ruhunuzun taşıyamadığı yükü sırtlanmaya başlar. Sorun ne diye doktor doktor gezersiniz ama testler temiz çıkar. Çünkü sorun fiziksel değil, ruhsaldır. Bedeniniz yaşadığınız cehenneme isyan etmektedir. Ve son olarak derin bir yalnızlık ve izolasyon hissi. Narsist sizi bir örümcek gibi ağının içine çeker ve yavaş yavaş dış dünyayla bağınızı koparır. Bunu çok ustaca yapar. Arkadaşlarınızla görüştüğünüzde onlar seni kullanıyor, senin iyiliğini istemiyorlar der. Annenizle konuştuğunuzda annen yine aklını karıştırıyor, bizim ilişkimizi kıskanıyorlar der. Sizi seven, size destek olabilecek herkesi birer düşman olarak etiketler. Başta buna inanmazsınız ama o kadar çok tekrar eder ki zamanla içinize bir şüphe tohumu eker. Bir de her görüşmeden sonra bir kavga çıkardığı için huzurunuz kaçmasın diye yavaş yavaş o insanlardan uzaklaşmaya başlarsınız. Ve en sonunda bir bakmışsınız ki dünyada ondan başka kimseniz kalmamış. Yapayalnız olduğunuza, ondan başka sizi anlayan kimse olmadığına sizi inandırmıştır. İşte bu onun nihai zaferidir. Çünkü artık tamamen ona bağımlısınızdır. Kaçacak bir yeriniz, sığınacak bir limanınız kalmamıştır.
Peki, ne yapacağız? Bu karanlık tablodan sonra bir çıkış yolu var mı? Evet var. Kesinlikle var. Ve o yol küçücük bir adımla başlıyor. İlk adım, bu videoyu buraya kadar izleyerek zaten attığınız en büyük adım farkındalık ve kabul. Yaşadığınız şeyin adını koymak. Bu bir istismardı. Bu bir manipülasyondu. Bu sağlıksız bir ilişkiydi ve en önemlisi bu sizin suçunuz değildi. Siz kötü, kusurlu ya da sevilmeye layık olmayan biri olduğunuz için bunları yaşamadınız. Siz empatik, sevgi dolu, iyi niyetli biri olduğunuz için bu tuzağa düştünüz. Lütfen bunu tekrar tekrar kendinize söyleyin. Bu benim suçum değildi.
İkinci adım gerçekliği kaydetmektir. Gaslighting'e karşı, o zihin bulandırmaya karşı en büyük silahınız bir kalem ve bir defterdir. Bir günlük tutun ama bu sevgili günlük diye başlayan bir günlük olmak zorunda değil. Bu bir kanıt toplama defteri olsun. Tartışmalardan sonra size söylenenleri, olayları olduğu gibi tarih ve saat belirterek yazın. Nasıl hissettiğinizi yazın. Birkaç hafta sonra geriye dönüp okuduğunuzda o sis perdesinin nasıl aralandığını göreceksiniz. Olayları ne kadar çarpıttığını, sizi nasıl manipüle ettiğini net bir şekilde göreceksiniz. Bu defter sizin gerçekliğinizin çapası olacak. Zihniniz yine bulanıklaştığında, yine kendinizden şüphe ettiğinizde açıp okuyacağınız ve "Hayır, ben deli değilim, işte gerçek bu" diyeceğiniz sığınağınız olacak. Üçüncü ve en zor ama en hayati adım sınırları inşa etmek. Bu zehirli kaynaktan beslenmeyi bırakmak zorundasınız. Bir zehir olduğunu fark ettiğiniz bir suyu içmeye devam eder misiniz? Etmezsiniz. Bu da aynı şey. Eğer mümkünse yapılacak en sağlıklı şey sıfır temas, yani no contact kuralını uygulamaktır. Bu o kişiyi hayatınızın her alanından tamamen çıkarmak demektir. Telefon numarasını engellemek, sosyal medyadan silmek, ortak arkadaşlardan uzaklaşmak. Bu bir ceza değil, bu sizin kendinizi koruma yönteminizdir. Bu bir duvar örmektir. Peki mümkün değilse, eğer bu kişi iş arkadaşınızsa, çocuğunuzun diğer ebeveyni ise sıfır temas mümkün olmayabilir. İşte o zaman gri kaya metodu devreye girer. Gri kaya metodu bir gri kaya gibi sıkıcı, tepkisiz ve ilgisiz olmaktır. Size laf attığında, sizi provoke etmeye çalıştığında kısa, net ve duygusuz cevaplar verirsiniz. Evet, hayır, anladım gibi. Duygusal hiçbir şey vermezsiniz. Ne öfke, ne üzüntü, ne de sevinç. Neden? Çünkü narsist duygusal tepkiden beslenir. Siz ona bu yakıtı kestiğinizde bir süre sonra sizden sıkılır ve enerjisini alabileceği başka bir kaynak aramaya başlar. Siz onun için en sıkıcı insan olursunuz. Ve dördüncü adım, destek sistemini yeniden kurmak. Bu savaşı tek başınıza vermek zorunda değilsiniz. Hatta vermemelisiniz. Narsistin sizden kopardığı o arkadaşlarınızı, ailenizi arayın. Durumu anlatın. Sizi gerçekten seven insanlar sizi anladıklarında size destek olacaklardır. Ve en önemlisi profesyonel destek almaktan asla çekinmeyin. Özellikle narsistik istismar konusunda uzmanlaşmış bir terapist bu süreçte size yol gösterecek en iyi rehberdir. Yaşadıklarınızı anlayan, sizi yargılamayan, size iyileşme araçları sunan bir profesyonelle konuşmak hayatınızı değiştirebilir.
Sözlerimi bitirirken size son bir şey söylemek istiyorum. Lütfen bana bakın ve bunu kalbinizin en derininden hissedin. Siz kırık veya kusurlu değilsiniz. Siz bozuk değilsiniz. Çok derin bir yara aldınız, evet. Ruhunuzda bir savaş yaşandı. Ama insan ruhu, insan kalbi inanılmaz bir dayanıklılığa, inanılmaz bir iyileşme gücüne sahiptir. Kendi değerinizi artık onun o çarpık, o kirli aynasında aramayı bıraktığınız gün, kendi değerinizi kendi kalbinizin içinde bulduğunuz gün, iyileşme gerçekten başlar. Siz bir kurban değilsiniz, siz hayatta kalansınız. Ve şimdi sadece hayatta kalma değil, gelişme, çiçek açma zamanı. O zehirli topraktan sökülüp kendi verimli bahçenize ekilme zamanı. Ve şimdi eğer bu video size bir şey kattıysa, eğer bir an bile olsa işte bu beni anlattı dediyseniz yorumlar bölümüne büyük harflerle şunu yazmanızı istiyorum. Benim gerçekliğim pazarlık konusu değildir. Bu sadece bir yorum değil. Bu sizin kendi aklınıza, kendi hafızanıza, kendi ruhunuza yeniden sahip çıktığınızın bir ilanı olsun. Bu o gücü geri aldığınızın manifestosu olsun. Unutmayın, bu yolda asla yalnız değilsiniz.